Ev müsait değil mi? Sen eve gir, biz geleceğiz şimdi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Evet, başladık yine çekimlere.
Evet abi.
Bugün hava güzel. Birkaç gündür hava kapalı. Sabah da kapalıydı. Şimdi güneş açtı, güzel oldu. İyi denk geldi. Evet değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Bostancı Mahallesi'ndeyiz. Bostancı Mahallesi'nde beş yüz metrekare arsa içerisinde yüz metrekare daha birkaç sene önce yapılmış yeni bir evimiz var. Burası satılacak. Hemen köyün girişinde, hemen üst kısımda kalıyor. Bakın bu yol Gönen yolu. Buradan böyle Gönen'e gidiyorsunuz. Manzara olarak güzel, hakim bir noktada. Yani çukurda bir yer değil. Buradan baktığınız zaman dağları, tepeleri olduğu gibi manzarayı görüyorsunuz. Köyün yerleşim alanı alt tarafta kalıyor. Burada son köyün üst kısmında son böyle en üst kısmı burası. O yönden de güzel. Sokağa parke taşı yapılmış. Etrafı bahçe duvarlarıyla güzelce çevrilmiş. Evimiz burası. Bakın güzel bir görünümü var evimizin. Bu şekilde kapısı var. Evet, şimdi evin içine girelim. Şöyle bahçe alanımızı gösterelim. Bakın burayı böyle ayırmış, güzel olmuş. Buraya soğan, sarımsak, işte kıvırcık, her şey ekilebiliyor. Ekmiş zaten. Üst kısmına da ekmiş. Efendim buraya meyve ağaçları ekmiş. Bakın burada erik ağacı falan bu şekilde. Oraya da ağaçlar bakın ekilmiş. Yani meyve ağaçlarımız da var. Buralara da sebze ekebilirsiniz. Evet bakın şu üst kısmı da güzel. Güzel bir kademe yapılmış. Güzel bir bahçe alanımız mevcut. Burada başka bir şey var mı? Öyle dolanıyor. Evet. Mantolama yapılmış. Bakın köpükle ev koruma altına alınmış. Ya meyve ağaçları da büyümüş ha.
Evet.
Böyle bakın buraya bir beton atılmış. Oraya bir kömürlük, odunluk yapılmış. Böyle güzel bir peyzaj. Çileklere bak.
Evet.
Bayağı bir çilek var burada. Evet, biraz çilek çalsak mı giderken?
Çiçek açmış.
Evet bakın. Yine burada evin arka kısmı. Yine burada yine meyve ağaçları ekilmiş. Böyle güzel bir alan oluşturulmuş. Yani evde masraf yok zaten. Bakın böyle de üst kısımda da burada da birkaç tane sonradan yapılan evler var. Evet. Bunu güzel, yani sıvamaması güzel olmuş değil mi? Böyle doğal bir görünüm olmuş.
Evet.
<clears throat> Şimdi evin içine doğru gireceğiz. Ee, nasıl gireceğiz? Şurada çıkaralım ayakkabıları.
Buyurun. Selamünaleyküm. Evet, evin balkon alanı böyle kapatılmış. Yerler seramik yapılmış. Evin giriş kısmı buradan da bir çelik kapısı var. Ve balkon eve dahil edilmiş oda olarak güzel böyle kış bahçesi gibi kullanılabilir. Güzel bir cam mekan yapılmış. Böyle manzaraya karşı bakın harika. Böyle güneş burası güney cephe. Böyle doğuyor, böyle batıyor. Evet, buraya çeşme konmuş yine balkonu yıkamak için. Buradan da yine köyün o manzarası görülebilir. Evet, şimdi buradan balkondan içeriye doğru salon, Amerikan mutfaklı salon. Geniş bir salon. Evet, bakın mutfak dolaplarımız, her şeyimiz tertemiz, yeni. Yerler seramik yapılmış. Tavan yüksekliği güzel. Yani böyle buraya da yemek masası konmuş. Güzel. Aynı şehirdeki dizayn yapılmış yani köy evinden ziyade müstakil güzel bir ev. Burası parke yapılmış. Yani mutfak alanı seramik. Oradan itibaren de buradan itibaren de parke yapılmış. Evet, geniş bir salon. Bakın burası Fransız cam olarak yapılmış. Boydan boya cam. Manzara olduğu gibi görünüyor. Buraya da bir soba kurulmuş. Köyde yani burayı ısıtıyor. Çok da güzel olur. Geniş, hem mutfak ısınmış oluyor hem salon ısınmış oluyor. Kuzine bir soba var. Evet, şimdi öbür odaya. Burası bayağı büyük. Geçelim mi?
Buyurun.
Tamam. Burası yatak odası. Güzel bir yatak odası. Geniş bir yatak odası. Bakın bayağı bir geniş. Bu şekilde buradan arka taraf görünüyor. Evet. Yerler parke burası. Sonra burası ne?
Banyo tuvalet.
Bay orayı da bir gösterelim mi müsaitse? Tamam. Bakın e, tuvalet, banyo, duşakabin yeri gayet geniş. Efendim tavanlara kadar seramik yapılmış. Tuvalet yeri, e, çamaşır makinesi ve lavabo yeri bu şekilde. Burası dış kapı göstermiştik. Çelik kapının olduğu yer. Evet. Burası da oturma odası. Bakın oturma odası da gayet güzel bir L koltuk yapılmış. Buraya güzel bir kitaplık konulmuş. Efendim buradan da güneş içeride. Güneye bakıyor. Güneş içeride. Orası banyoya çıkıyor.
Banyo tuvalet.
Buradan da banyo, banyo ayrı mı bu?
Banyo tuvalet. Ayrıyeten. Ayrı.
Bu da ayrı. Burayı da göster. Evet, burada da bir ayrıca e, klozet var. Bir de duşakabin var. Banyo, tuvalet, evet.
Burada aynalı dolabı da var abi.
Aynalı dolabı da var. Güzel. Kullanışlı bir ev. Yani burada ne olur? Bir misafirimiz geldiği zaman burada kalırsa ayrı burada müstakil bir banyo, tuvaleti, duş alma yeri var. Orada da ayrı var. Yani iki ailede gerekirse misafiriniz geldi mi kafanız rahat eder. Evet. Holü de güzel. Böyle büyük bir boy aynası var.
Evet. Şimdi burayı satıyoruz. İnşallah. Tabii farklı bir yere taşınma olayı var.
Evet.
Ondan dolayı. Yoksa yani köyden herhangi bir şikayetin yok.
Ha, yok yok yok.
Köy halkıyla herhangi bir sorun yok.
Hiç yok.
Köy halkı buranın manav da herhalde.
Köy halkı çok iyi insanlar.
İyi insanlar. Köyün büyük bir kahvesi var, büyük bir meydanı var, çay bahçesi var, değil mi? Efendim köyde bakkal var, ulaşım var, değil mi?
Komşulukları da çok iyidir.
Komşulukları da güzel. Büyük bir köy zaten.
Aynen.
Bostancı köyü. Önceden dokuz yüz sekiz yüz haneymiş. Şimdi herhalde biraz daha düşmüş yani, büyük bir köy.
Evet, düşmüş.
Gölede yaklaşık on beş kilometre falan mesafede efendim gösterdik. Zaten şimdi drone'la da göstereceğiz. Ev birkaç sene önce yapılmış yeni bir ev yani. Zaten masraf yok. Meyve ağaçları dikilmiş, çevre düzenlemesi yapılmış. Alacaksınız, mis gibi oturacaksınız, keyfinize bakacaksınız. Burada sobayı belki verirsin, bırakırsın.
Tabii.
Sobayı bırakırsın, eşyalarını alacaksın, gideceksin. Başka bir vereceğim bir şey yok değil mi? Tamam. Evet değerli dostlar, şimdi drone'la da detaylı olarak gösterelim. Bugünlük bu kadar.
Hayatımda ilk kez birisi bana kendine çok dikkat et dedi. Anlamış onun kalbini taşıdığımı herhalde. Rastgele yürürken aklına geleyim, sızlasın için. Zaman sen olmayınca geçmiyor, sen olunca da yetmiyor be gülüm. Üşüyorsan söyle, seni bir kat daha seveyim. Bak, papatya mevsimi geldi. Mevsimlerden papatyayı severim. Sonra seni, sonra yine seni ve hep seni be gülüm. Kim istemez mutlu olmayı ama mutsuzluğa da var mısın? Çık gel bir kez daha, çık gel bir kez daha, beni bozguna uğrat. Ben güzel değil miyim? Neden kuş koymuyorlar yoluma? Ben sana kızsam kendime küserim. En çok sesini aradım. Gözlerinse asılı bıraktığın yerdeydi. Gözlerini sildi zaman. Dedim ya, Eylül'dü. Savruluşu bundandı kimsesizliğimizin. Sonra dalgalar geldi dile. Sonra bir mavilik aldı her yerimizi. Nasıl hatırlıyorsan dünyayı, öyle.
Kötülüklerin büsbütün egemen olduğu namussuz bir çağ bu biliyorsun. Hasret kalmışız yüreği güzel insanlara. Bazen sadece yorgun oluyor insan. Ne küs, ne yalnız, ne de aşık. Ama sen yine de gitme be gülüm. Gidersen peşinden gelmem. Ama kalırsan bu masalın sonunu birlikte öğreniriz. Meğer ne çok canı yanarmış insanın, baktığı yerde göremeyince görmek istediğini. Bir gün aklına gelecek olursam bana şiir ısmarla. Eylül'ü konuşalım be gülüm, konuşalım. Eylül'ü konuşalım.